Buyurun.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Komiserim yaklaşık yüz yirmi saniyedir konuşmadan duruyoruz. Ben biraz merak ettim. Neden bu kadar hızlı buluştuk? Yani özel bir nedeni var mı?
Bakacağız böyle. Kısmet.
Bakacağız. <laughs> Güzel cevapmış. Şeker kullanmıyorsun.
Kullanmıyorum. Buyur. Hepsi senin.
Ben de kullanmıyorum. Soğukmuş biraz.
Neyse ki çayımız var. Sıcacık.
Ee, gelecek misin?
Nereye?
İşte söyledin ya annemin davetine geleceğim diye. <laughs>
Deli misin? Kaçırır mıyım? Baş köşeye oturacağım. O yüzden annene açık açık söylerim mesleğimi. Sonra beni zora soktun diye ağlama.
Yok ağlamam canım, niye ağlayayım? Yalnız benden söylemesi biraz tehlikeli bu senin için. Yani annem sana yapışır. Yani gerçekten yapışır. Annemin hayattaki tek gayesi benim evlenmem.
Öyle mi? Hiç belli olmuyor. Merak etme. Bence altından kalkarım.
Peki.
Üşüyor musun hala?
Vallahi üşüdüm komiserim, sen üşümüyor musun yani? Erkeklik de bir yere kadar soğuk.
İnanılmazsın. Kalın giyinseydin keşke. Bak bana içlik bile giydim. Buz gibi havaya hasta eder adam bu havalar.
Yalan o.
Ne yalan.
Yok yani öyle bir şey.
Nasıl şeyler?
Soğuk adam hasta etmez. Ya mesela İsveç'te bebekleri üç saat soğukta bekletiyorlar. Bağışıklıkları kuvvetlensin diye. Yani insanı asıl hasta eden şey mikrop.
Teşekkür ederim bu bilgi için.
Estağfurullah. Bilgi bilgidir ve çok değerlidir. Bilgi demişken komiserim, sormak istiyorum. Neden Abdur'un peşindesin? Sınır ötesi bilgiler, evine kadar sızmalar.
Beklediğimiz ana geldik. Tamam. Anlatayım, dinle. Çömezliğimden beri peşindeyim Abdur'un. Hangi taşı kaldırsam altında hep o vardı.
İçimde biriktirdiğim tüm nefretin, öfkenin ortasında durdu. Oradaydı, hissediyordum. Ama kayıtlara göre ölüydü. Yoktu yani adam. Sonra öyle güvenilir kaynaklardan, öyle sağlam bilgiler gelmeye başladı ki yaşadığına inandım. Emin oldum. Sonrasını biliyorsun işte. Ortalık yangın yeri. Yani yatmadık. Sonuçta Norveç Emniyeti değiliz.
Bitti mi?
Bence bitti.
Şimdi komiserim ben mesleğim gereği biri benden bir şey sakladığı zaman çok iyi anlarım. Tıpkı senin anladığın gibi. Gerçek nedenini söyleyecek misin?
Belki daha fazlası vardır. Ama bence bu gece bu kadar yeter.
Olur. Benim gitmem lazım.
Şimdi ben merakıma yenilip sana o mesaj kimden geldi, Haptor'la mı ilgiliydi gibi şeyler sorsam cevap vermezsin değil mi?
Birbirimizi tanımaya başlamışız.
Tahmin etmiştim. Hadi git git kaybol.
Çaylar senden mi?
Ayıpsın, buralar hep benden.
Arayacağım.
Bence de.